Bugün FIFA bölüm 3 çekiyoruz. Ve bu da demektir ki sizinle birlikte şey oynayacağız. Karşı atak. Karşı atakta bugün biraz güçlenelim be. Çok kötüyüz ya burada. Biraz güçlenelim. Tamam. Bu videoya 2 beğeni gelirse sonraki oynayışımda şey yapacağım. Teke tek oynayacağım. Yani maç yapacağım. Uf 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 uf. Şunlara bak. Şunlara bak. Abi görevlerde de bir şeyler varmış. Yıldız yakında. Her yerde bir şey var be abicim, yeter de. 5 milyar hiçbir işe yaramaz şu an benim için. Mağaza lan pazar hala açılmamış ya. O zaman hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Sizin için geldik artık karşı atağa. Oynayacağız karşı atağa. Yapacağız bunu arkadaşlar. FIFA bizim 200 onun 0 ama karşımızdaki FIFA antrenör. Ben kaç milyona 0 yenerim acaba ya? Ben iyiyim çünkü. Onda neler var? Bu benim. Onun Havertz falan filan var. Ya ben kaleciyi değiştirmek istiyorum ya. Ya ben biliyorum ya. Luis Figo'dan Gomis'e Gomis. Luis Figo. Bu arada karşı adam hiç gol atmıyor. Kardeşim ne yapıyorsun be? Aa! Tuttu. Elini aldı ama. Gomis dedim yine. Çık. Çat. Mükemmel gol. Ver pası. Çek şöyle çizgi çekeceğim bu sefer. Oğlum çok iyi oynuyorum ya. Çek şutu. Uf. Ben nasıl şutlar. Aa şükür atmış. Hadi burada. Oğlum nereden atıyorum be topu? Al topu. Buradan aldım. Oğlum ben neyim be? Ben neyim be oğlum?
Go with it, go with it.
Ah be tuttu.
Aa. Tutmadı. Oğlum neymiş bu karşı atak? Hadi 10 yapar mıyız? 10 net yaptık abi. Çok sert vurdum. Hayır ya. Bitti maç. Çok sert vurma. Yes. 10'a 1 yaptık. Bitti mi? Oğlum internet 2 diş çekiyor be.
Hey, how's your day? Saw you like my picture, so I thought that I'd just say, hey.
Emre tutarsan çok mutlu olurum kardeşim. Yarım saat bıdı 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 bıdı.
Weather's pretty bad here. Has it been the same for you?
Başımın etini yedim be.
Look pretty cool from your profile.
300.000 jeton.
We could back and forth
Yeah. Bayağı iyi.
till one of us gets bored, and then we'll never.
Aa 23 bin. Hadi level atladık.
So much more,
Pepenin dedesi level atladı be.
cuts through. Well, I just wanna do it like our parents used to do.
Şükürler olsun Allah'ım sana. Evet, 1 milyona güzel bir santrafor bulacağım.
Big talk, like a metaphor. Lay talk all the way home.
Ya santrafor dedim de.
Tell me what I need to know.
Şuna karar verdim. Ben santrafor'a 90 genlik alayım.
Tell me what I need to know.
Çünkü
When you want me back tonight,
kaleci de alırım yani. Bence mantıklı kaleci de almak.
we were talking until 5.
Hadi bakalım neler var neler yok be.
Now when we're texting, it's refreshing.
Ama Messi yok mu?
You don't have to keep me guessing, 'cause there's lots to explore, and it's not basic anymore.
Ah be. O zaman Haaland alak ya.
Big talk,
Kesinlikle bunu alamayacağım. Üzgünüm Fener'de, ben bunu alıyorum.
foundation for something mutual.
Abicim bir sus be.
Tell me what I need to know. Face to
Aldım. Öyle. Teşekkürler.
all the way.
O birazdan gelir şimdi pozisyonu bir de GK olarak değiştirelim kaleciye. Gel bakalım kaleciyi ara.
Tell me what I need to know.
Tamam.
Tell me what I need to know.
Hepsinin fiyatı muhtemelen aynı. Neuer var bak. Neuer. Biraz bakacağım yine, belki iyi bir kaleci falan vardı.
How's your day? Saw you like my picture, so I thought that I'd just say, hey.
Şu kalecide niye hiçbir şey gözükmüyor? Heh.
What you up to?
Rulli.
Weather's pretty bad here.
Neuer.
Has it been the same for you?
Ne? Donnarumma var mı Donnarumma? Biraz değişik söyleyebilirim, pek güzel oldu.
We could back and forth until one of us gets bored, and then we'll never speak again.
Ya yok mu Donnarumma? Uf. O zaman
So much,
Münih'in kalecisini mi alsam?
but nothing cuts through.
Ama yok ya. Bak Tunus'un kalecisi varmış, bunu alacağım.
Well, I just wanna do it like our parents used to do.
Hangi takımda oynuyor?
I want Big talk, deep like a man.
Bunu almaya karar verdim. Alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. Teşekkürler. Birazdan tamam kardeşim, tamam. Birazdan buraya gelirler. Hem Haaland
Quarter through your life, hopes and dreams.
hem de şöyle bir abi var. Bu Dahmen tamam.
Maybe take the leap.
Dahmen.
How you meant to fall if you won't get deep?
Abi bu mağazadan gereklileri alayım ben.
So much noise.
Buradan çok iyi şeyler çıkabiliyor. Sınırda tekli.
Well, I just
Bir şey yok. Yıldız birisi. Bizde bundan var mı? Yok. O zaman beni ilgilendirmez.
want big talk, deep like a metaphor. Lay the foundation for something mutual.
Bu da Aa. Aha.
Tell me what I need to know. Face to FaceTime.
Evet. O zaman şöyle diyelim. Allah'ım.
Big talk.
Allah'ım inşallah kaleci gelir. Amin.
Need to know. Tell me what I need to know.
Ya bu mu geldi ya?
Tonight.
Gen arttırmaya yarayan şey gelmiş sana. Heh, tamam. Buradan kaleci gelsin. Allah'ım inşallah kaleci gelir. Amin. Hadi abi, hadi abi. Ya burada da forvet. Etkinlik dükkanı, orası boş. Stadyumlar boş. Burası. Burada bize yok. Yok. No. Ay. Allah'ım inşallah kaleci gelmez ya. Oyuncu gelsin de. Hedef oyuncu. Ya sen bana sabır ver ya Rabbi. Arkadaşlar şimdi bakacağız. Gelmiş mi? Gelmemiş.
Hey, how's your day?
Oğlum daha yeni başladım. 150 milyon değerim var ya. Daha ne olsun ha arkadaşlar.
Weather's pretty bad here.
Karşı atak. Hadi. Bugün güçleneceğiz. Kaç istiyorsun?
For a little while
90 yeriz, evet. 90 yeriz. Muhammed.
never speak again. So much noise
Hadi. Hadi bakalım.
cuts through. Well, I just wanna do it like our parents Used to do. I want big talk, deep like a
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi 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 hadi.
To tell me what I need
Hadi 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 hadi. Galata'ya karşı Galata 72 gen. İçinden geçerim Galata'nın. Galata'nın. Galatasaray. Al Gomis. Gomis'ten Luis Figo'dan adamı adamı. Biraz fazla sert vurdum ve topala girdi. Güzel. Luis Figo ile buradan vurursam ne olur? Ah be, tuttu. Oğlum çok sert. Ne yapayım? Çok fazla ses var. Ne ses varmış be öyle. Aa! Aa, tuttu. Sert vururum oğlum o zaman. Yersin böyle golü. Aa. Ulan sert vurduk ya. Hadi Galatasaray 12 yeneriz değil mi? 10'a 2. Hadi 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 yaparız hadi. Oy, 10'a 2 yendik de Galatasaray'ı. Üzgünüm ama yani maalesef. Ne geldi? Evet, amatör kaçı? Amatör 2 mi oldu? Oğlum iyi gol atmışım <laughs> var ya, anında amatör 2. Hiç amatör 3'ü düşünmedi bile. Direkt amatör 2. Tamam, ben istiyorum çok direkt olmadı. Oo. İyi iyi. Güzel para geliyor. Devam et. Şunu arkadaşlarımla oynuyorum. Geldim abi. Sipariş ettim gelmemiş. Sipariş ettiklerim. Kevin De Bruyne.
Douglas. Douglas. Bu santrafor, bu santrafor, bu santrafor. Sitesi açalım.
My spell made of gold, my spell made of
Evet. Bakalım yıldız biletinden neler gelmiş. Oğlum yıldız biletine girdim arkadaşlar ya. Haydi. Heh, gir bakalım. Oyuncu gelmiş mi? Gelmedi değil mi? Aynen. Ver bakalım formu. Vikon Agubaga. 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 Neyse. Acaba bunu 1000 lira verecek kadar işsiz olan biri var mıdır? Ya ben bunu alacağıma gelip bunu alırım yani. Şöyle çünkü ikisi de aynı fiyat. Bu 12.000 veriyor. Bu 15.000 veriyor. Yanında da 110 veya üstü bir oyuncu veriyor. Yanında bir de en az 10 milyon jeton veriyor yani. Bak bunların gelme ihtimalleri var işte bak. Pele gelebiliyor mesela. Pele ne alaka dersiniz, ne bileyim oğlum ne alaka ya.
Oh, you with a spine who would work your mouth against this magic of mine. It has been handed down in an unbroken line.
Takasta ne varmış ya? Geç oğlum, ben burada hiçbir şey yapamam ki daha.
The sky the stars. I enclose magic.
Şu
I enclose magic.
108 gen usta kahraman oyuncu. Ben 106 üstüyle <laughs> devam edeyim. Ha altyapı işte tam benlik ya. Bu yetmiyor.
10 tane 80 üstü gen. 10 tane şey. 80 gen Pedri, 80 gen defans. 82 Van Dijk asla vermem. Yok. Çok alırsın kardeş. Bu arada takımı otomatik kur dememişim ha. Casemiro öyle bekliyor. Abi 92 olduk, bir ferahladık be. Abi şuraya bir şey yaptım mı? Gem düşmesin. Düşme gem, düşme ya. Koymuyorum oğlum yedek. Koymuyorum yedek. Bak her biri gittiğinde iki gen geliyor. Her biri gittiğinde iki gen geliyor bak. Hop 90 gen. Hop 92 gen. Allah Allah. Neden acaba? Hayır bu bölümden mi gidiyor desem? Hayır yani ne alakası var? Allah Allah. Efsaneler listesi. Ha bunu biliyorum. Giraffe falan diyor. Aa bak ben burada gidip kabak gibi Giraffe seyretmiştim. Aa bunlar da varmış. Bilmiyordum. Ücretsiz veriyor. Arkadaşlar hangisini seçelim? Bakak mı be? Gidebiliyor muyuz oraya? Giraffe gidemiyoruz. Ben Aa gidebiliyoruz. 111 gen, 112, 108, 109, 110, 114 gen Giraffe sonra. Bir de bu varmış. Bunun adı neymiş? Eflin. Bak 109'dan 108, 109, 110, 111, 112, 109, 114. Bir de Cafu'ya bakalım. Cafu. 108'den başlıyor. 111, 112. Ronaldo Nazario var. Ronaldo Nazario değil mi abi? Ben Ronaldo Nazario diye hatırlıyorum ben. Aynen. Ronaldo Nazario. Abi ben Cafu'yu seçerim ama. Ben Cafu'yu seçiyorum abicim yani. Dedim aynen. Verdim yani. Oğlum şey veriyor, Ronaldo falan veriyor. Nazario falan. Cafu iyiymiş. İyiymiş, güzelmiş. Neyse bir bakayım. Oo. O zaman bu video da burada bitsin. Aslında biraz yaptık ya karşı ata. Daha çok yapalım hadi.
Abi bak. Ya da söylüyorum, bu video 2 like gelsin. Size söz oğlum, 30 bin taraftar yükselmiş. Neyse. Size söz, gerçekten baharlar gelecek. Şaka şaka. Abi bu videoyu 2 like gelsin. Size söz, baharlar gelecek. Sözümden Pepe'nin dedesi sözünden dönmeyecek. Tamam mı? Oğlum kalecime bak. Adamın kalecisi. Adamınki 58 gen. Onda İbrahimovic yoktu değil mi? Çok sert bir şut. Abi gol atamadım ya. Güzel bir şut. Tam çatal diye hatırlıyorum. Ama pek bilmiyorum ya öyle. Şöyle biraz sert vurduk, oldu. Ama oldu, gol oldu. Tam buradan. Biraz kısalım. Sesimi duyun diye abi yapıyorum. Hop şöyle. Abi nasıl offside ya? Al sana bir şut o zaman. Gomis iyi vuruyor ama ha. Oğlum yani. Aldık vurdum ben. Ama sert vurmak daha çok hoşuma gidiyor nedense. Oğlum buradan ya. Ya pas ver, pas ver. Pas ver. Pası çizgiyle yapmıyor. Yok. Böyle geriye doğru yap bile yapsam. Geriye doğru çizgi yapamıyorum. Sen alakasız bir yere çizsem bile hop bir gol oluyor. Hadi bir 8. Bir 8 gelir mi geldi? Chelsea 8-3 yenen Beşiktaş. Ha bu arada söyleyeyim. Bu sonraki atacağım karşı atak videosuna 3 like gelirse şeye katılacağım. Adı unuttum, neydi ya? Turnuva. Açacağız abi turnuvaya, katılacağız turnuvaya. Dünya Kupası. Bakalım bir abi. Şunları da alalım ayrıca.